Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün Solar Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Doğukan var.
Merhaba Doğukan. Ay <laughs> şey.
Geri zekalı.
Ne var lan?
Kes lan sesini.
<laughs> Şey bildiğiniz üzere Doğukan'la böyle farklı farklı maplerin serilerini yapıyoruz. Doğukan'ın kanalında olur.
Farklı farklı değil, eski seriler falan filan böyle. Bunların genelde hardcore versiyonları yapıyorduk ama dedi ki Ulaş dedi ki ben de daha hardcore dedi yapamam dedi.
Aynen eski.
Ben dedi daha çok softcore seviyorum dedi.
Ha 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 ha, öyle demişimdir. Allah bilir öyle demişimdir.
<laughs>
Videoda ikinci bölümden sonra hemen değiştiren sendin ama yani.
Vıcı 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 vıcı. Skyblock'un haritasında kaybeden de sendin ama.
Tamam da benim ne yapayım? Anakartım yandı. Daha sonra anakart değiştirdim.
Bana ne kardeşim, yakmayacaksın anakartı.
Format atmalıydım.
Yakmayacaksın ben varken.
Kardeşim ver parasını bulayım map'in.
Kaç para lan? Kaç para?
Bunu videodan sonra konuşabiliriz.
<laughs> Evet, başlıyorum ben o zaman.
<laughs> Tamam o zaman. Sen o ağacı kır kanka, ben de bunu kırıyorum. Öyle yani.
Kanka ağaçları kırmak iyi değildir bence.
Neden?
Onun da belki canı vardır. O da kırılabilir yani. Ne ne ne?
Yok yok, bir şey yok.
Ne ne?
Kanka belki video izliyor. Niye gönderme yapıyorsun?
Ağaca mı yapıyorum?
<laughs> Ağaca yaklaştıracağım.
Ağaç yazıyor şimdi diyorum ha.
<laughs> Allah belanızı versin.
Lan amına koduklarım.
<laughs> Belki odun olarak hissediyor kendini.
Eskiden sesim daha çok daha kötü geliyordu. Artık daha iyi geliyor değil mi kanka?
Videodakiler anlamadı ama ben anladım, tamam. İyi geliyor kanka, iyi geliyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, ayrıca like atmayı unutmayın.
Arada
Aşağı Allah kahretsin.
9000 like'da yeni video gelecek arkadaşlar bu arada. Yani 9000 değil de 7000'de gelebilir belki.
Ama atmazsanız gelmeyecek. Aa gelmeyecek.
Şey.
Hayır gelmeyecek abi.
Niye gelmesin kanka?
Abi atmıyorum. Şu yaprakları kır da şeyler düşsün ya.
Sonuçta like. Hatırlıyor musun bir ara YouTube ilk şeyken böyle toplanırken oyun kitlesi insanlar şey sanıyordu. Like sayısı gelince ha?
Crafting table yapsana. Ben dur bekle. Ya da sendeki beyaz onu sen yap.
<gasps>
What's my motherfucking name? Rosside, I fake it over.
Al.
And I'm gonna fuck all day. Kanka o şarkı çok güzel. Biliyor musun o şarkıyı?
Hangisi?
Atarım bak sana var ya üf.
Şey vardı, ben onu hatırlıyorum. Usame Bin Laden vardı ya.
Ha.
I'm your fucking uncle. I'm gonna <laughs> fuck someone.
<laughs> Onu bilmiyorum da. Ben şuradan kazıyorum aşağıya, taş çıkartayım o zaman.
Tamam, ben chest yapıyorum bu odunlarla.
<laughs> Kum çıkartacağım, kum kum. Dalıp çıkayım bak gör.
<laughs> Su bulup geliyor.
<laughs> Petrol.
Şarıl şarıl.
Oh. Oğlum petrol bulsak ne zengin oluruz ha.
Kanka zaten şimdi bir şey soracağım. Şey değil miyiz?
Ne?
Yani YouTube'da video çekiyorlar, para basıyorlar.
YouTube aylık 25.000 dolar aldığım için ben.
Allah. Ya Doğukan bile 25, evet Doğukan 25 bin alıyor, ben bile 15 bin alıyorum. Yani düşünün aradaki farkı.
Kanka mağara buldum ben burada.
Tamam, o zaten mağarayı bulmalısın kanka. Bilerek ben kazma yapmadım, sen kaz diye. Buralarda silverfish bayağı var. Silverfish. Söyleyemedim. Bak dur bulacağım.
Silver fish.
Fish.
Yamacıma giş.
Kanka bir tane kazma sen yap da bir yardımcı ol be. Allah rızası için.
Odunum yok, odunum.
Al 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 gel.
Ver ver.
Al lanet olsun al.
Ver.
Al şu taşları da.
Lanet olsun hadi.
Al şu taşları da bana taştan pickaxe yap. Tahtayı hiç sevmiyorum ya.
<laughs> Yepyeni. Burak izlemiyordur ama.
Burada lav var.
Burak izlemiyordur ama.
Oo lav var, bayağı lav var. Ben Solar Survival o kadar çok oynamadım ya.
Ben kaç defa oynadım? 2 defa oynadım. Biri senle, diğeri de Renas'la.
Tek seferde anlamadım ben.
Yok kanka, çok zevkliydi.
Oo, Doğukan Gülal 35 yine lafı koyuyor arkadaşlar. En sevdiğim arkadaşlar.
Sonra ama videodan sonra diyorsun yeni şey diye. <laughs> Ya bırak Allah aşkına.
Ne? Yeni video like atın. <laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz. Şey. <laughs> Ben onun arkadaş olmak istiyorum. Niye bana böyle <laughs> davrandı ki? Orçun'a gidiyor şey diyor. Ama kabul et şimdi, iyi bir taktik.
Taş yapsana kanka.
Ne?
Bana yaptın mı taş kazma?
Evet, attım sana.
Nereye yaptın abi? Ha buraya.
İçine aldın kanka envanter.
Kanka içime aldım.
<laughs>
Ya oğlum bak sana var ya ayar oluyorum ben. Seni döveceğim ben. Gerçi İstanbul'a geleceğim bu hafta büyük ihtimalle.
Gel gel.
Sen ne kalacağım?
Isparta'da gel kanka gel. Eyvallah. Her türlü kal yani ne.
Geleceğim ki.
Gel.
Cidden kalacağım hem de.
Gel kal.
Şaka yapmıyorum öyle videoda.
Kalmazsan şeysin.
Tamam. Tamam tamam.
Bu silverfish galiba.
Sıçtın ama sen şu an.
Ha?
Sıçtı, hayatının en büyük hatasını yaptın.
<laughs> Niye kanka?
Bana odun ver. Aa dur bekle gerek.
<laughs> Şeyden ne derler onun adına? Evde sorun mu çıkartacaksın? <laughs> Düşünsene. <laughs> Salona işiyor falan mı?
<laughs>
<laughs>
Senin dolabı açıyorum, dolaba sıçıyor böyle. <laughs> Kıyafet dolabı. <laughs> Böyle kokuyor öyle.
Sıkılınca evin ortasına yapıyor yer bulamayınca.
Ay.
Yo ama iyi olurdu düşünsene.
Sıçmak mı? Yoksa gelmem mi?
Hayır, gelmen zaten iyi olur. O müthiş bir şey olur da.
Kanka çünkü yani. <laughs>
Sıçman daha müthiş olur. Bir de ben bunu videoya çeksem, bir de sonra şey yapsam. Şey etiketlere şey.
Yani. Peki. <laughs> Ama bak Glowstone'a ne kadar güzel lan.
Glowstone mu var?
Yok.
Ha, karşıdaymış.
Yok, hayal görüyorum.
Ama ya kankacım bu adada değil sonuç olarak. Sonuç.
Kanka karşıda adada challenge'lar var. Onlara bir gidelim bakalım.
Tamam. Zaten belli challenge'lar var ya. Mesela diyor işte
Ya ben bilmiyorum.
şey diyor mesela. Ne derler onun adına?
Ne diyorum?
Cobblestone generator yap. Daha sonra işte şey yap. Nether'a ev kur.
Yapmazsan ne olur?
Yapmaz.
Atar koysan.
Ee, Düşünsene bu map'i 1 milyondan fazla insan oynuyor.
Chest'te ne var lan?
Ve 1 milyon insana yakın.
Bir tek sen atar yapıyorsun böyle.
Aynen, bir tek sen atar yapıyorsun.
<laughs> Sen aa!
Yapmıyorum lan diyor.
<laughs>
<laughs> Çok müthiş olmaz mı?
Adayı böyle kırıyorum 4 kazabilmek için.
Ama şimdi kabul et, güzel olur.
Ne?
Şey der. Hiç kimse atar yapmadı, bir tek sen yaptın diyorlar. Sen de şey diyorsun. Bir farkımız olsun. Burak yine yardırıyor bu arada kanka.
Ne oldu kanka?
Yardırıyor şeyden.
Nerede?
Mako chatinden.
Bilmiyorum kanka, ben Mako Chat'inden çıktım ya.
SSD almış. Onu söylüyor.
<laughs> <laughs>
Ya evet şey diyor böyle durduk yere muhabbet. <laughs> Hiç biliyorsun bir de oradaki muhabbet bayağı şeydi. Nasıl söylesem.
Oradaki muhabbet zaten ağlıyorum ben oradaki muhabbete ya.
Fazla aktif değil mesela. <laughs> Burak diyor SSD aldım kankalar. <laughs>
<laughs> Bir anda böyle biri çıkıp bir konu atıyor ortaya.
Ananın adı abi birdenbire çıktı.
Ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Onun adı ne?
Burası Minecraft.
Welcome to the cehennem. Ta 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 ta.
Ta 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 ta. Bağcım.
Bütün zombileri kesmeden öl. Kanka bir dakika. Oo bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika yasak oğlum bunlar. Minecraft oynamak.
Ya şimdi arkadaşlar artı 7 yaş sınırı koydum bilerek videoya. Şu an siz 7 yaş...
Ne yapıyorsun? Kim? Lan! Çabuk çekmezsen aşağıda öleceğim.
Niye çıkmadın oyundan? Ha.
Keep inventory de yok değil mi?
Çünkü bu hardcore.
Hardcore mu yapıyoruz bunda?
İstiyorsan yapalım.
Bana birazcık item var o zaman ben şurayı tekrar şey yapayım.
Ondan sonra hardcore'a başlayabiliriz diyor.
<laughs> Ekipmanlarım henüz hazır değil bebeğim.
<laughs> Mikrofonuna neyse.
Mikrofonuma kol aldım bir tane arkadaşlar. Böyle masaya yapışıyor. Çok güzel bir kol arkadaşlar. Ben aldım. <laughs>
Kesinlikle biz aldık arkadaşlar. <clears throat> O dile yemek bulamayacağız. Açlıktan öleceğiz.
Ben öldüm vallahi kanka zaman bir kere. Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın.
Tutamazsın.
Tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden. Gözlerin beni tutamaz. Abi tuttum. Demiri tuttum. Tam aşağı düşerken tuttum. Şey diyordum hem de böyle. Gözlerin...
Bir an şey anladım.
Ne?
Ya hani neyse.
Ne? Ne söyle?
Ya.
<laughs> Ya.
Tuttum muttum dedin ya birdenbire korktum dedim ne diyor bu? O mantığa geldim kanka. Dedim ne alaka?
Ola! Atladım be. Kanka çok gece oldu burası ya. Bir de bende shader pack var kanka, biliyor musun?
<clears throat>
<clears throat> Ne oldu?
Herkesin olan var olmayan var kanka yani açık açık söylemeye gerek yok yani.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Selam.
Hemen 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 arayın hemen. Hemen. Hemen dur dur dur. Amına kodum. Bir dakika kanka. Üstün hack yeteneklerinden. Kanka artık arayamayacaklar. Kanka su içmeye mi gittin?
<coughs> Efendim kanka?
Sen niye kritik aldın kanka?
Ne kritik bu kanka?
Neyse tamam ben burayı keserim.
Sorun yok kanka, burayı keserim. Kapıyı açtım deriz, tamam mı?
Kanka tamam şey deriz. Doğukan gitti.
İnternete gitti dedim, tamam.
Ha aynen internete gitti.
Başlıyorum. 3, 2. Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Devam ediyoruz şu anda.
Evet.
Doğukan'ın bir ara interneti gitti. Bakın hatta sarı yazı silindi şu anda. Göstermek istemiyorum chat'i bilerek.
<laughs>
<laughs>
Kanka buradan sonra nereye gideceğiz?
Ne?
Sabah olmasını bekleyelim mi ya da?
Hangi adaya gidelim? Sen seç kanka.
Kanka ada değil bunlar, gezegen bunlar.
<laughs> Hepinizden iğreniyorum.
Hepinizden iğreniyorum bakış at.
Kazıyor böyle, üstünde kapatıyor. Küçük şey.
Sabah olmasını mı beklesek acaba ya? Şurası full cobblestone mu yoksa şey mi?
Ne?
Lav mı? Güneş. Şurada güneş var.
Güneşin içerisi full lav. <laughs> Öyle bir geldin ki o şeyle çekiyordum. O yakınlaştırıyordum.
Dışı çikolata kaplamalı, içi karamelli lav.
<laughs>
O zaman dur bekle, ben bizim madenden aşağı birazcık daha ineyim kanka.
O zaman bak ne yapalım biliyor musun ilk? İstersen
Bizim madenin girişi nerede ya?
bilmem.
Evet, biri suyla kapatmış burayı.
Sana olanın aynısı oluyor şu anda bana.
Ne oldu sana?
FPS birdenbire düşüyor.
FPS. Hay Allah kahretsin, iki tane
Arkadaşlar. Tamam ya, ben buraları birleştiririm. Kasma sorunundan dolayı kapattım videoyu, bir daha açtım. Sonra devam ettik işte. Bir ara bir DDoS olayı oldu galiba, tam anlayamadım ben de.
köpek. Yukarıda 3 tane şimdi demirimiz var kanka ama o demirleri bence şey yapalım.
Kova.
Kova yapalım, evet.
Şey için değil mi? Cobblestone Generator.
Evet kardeşim.
Tamam da.
Aynen.
Bildin. Şu an.
Ama bir türlü sabah olmadı ya.
Sabah.
Sabah oluyor şu an yavaş yavaş.
Ya işte Minecraft'ta öyle bir olay olduğu için çok güzel kanka. Böyle sabah akşam toplamda 15 dakikaya denk geliyor. Her videoda bir gün.
Değil. Sabah akşam toplamda 20 dakika oldu.
15 dakika değil miydi kanka?
20 dakika kanka.
Öyle olsun, tamam. Ya sonuç olarak her videoda bir gün yani her gün bir gün geçiriyor.
Sen ne anlarsın sonuç olarak? Bir video gelecek arkadaşlar her gün bir tane video.
Aynen. Hayır. <laughs> O değil, şeyi diyorum ya. Her videoda bir gün oynasak. Düşünsene seri 100 gün sürüyor. Toplamda 100 video çıkıyor. Yani şey demiyorum, Solar Survival demiyorum.
Oh, sonra. Oh, sonra. Aa. <laughs>
<laughs> Ya yabancı bir adam var biliyor musun?
Kanka.
Alman. Minecraft'ta yaklaşık 120 bölüm aynı haritada oynamış. Hiç üşenmeden.
Şey var, Ethos Lab var.
İstikrarla.
Bir tane yabancı bir herif.
Sparkles vardı bir ara, survival yapıyordu. Modlu survival.
Farklı zaten oynuyor ya o adam. Bayağı oynuyor.
Adam ama sadece Minecraft oynuyor bildiğim kadarıyla.
Şimdi işte değişik değişik oyunlara falan da başlıyor ya.
<laughs> Şeyden sonra 3-4 milyondan sonra ay şey 3-4 şeyden sonra milyondan sonra başlıyor artık adam.
<laughs> Evet, artık zamanı geldi arkadaşlar yeni oyunların.
Yani kanka bir yana Minecraft aslında şey bir oyun. Nasıl söylesem. Devamlılığı olan bir oyun. Yeni mapleri çıkıyor sürekli ama
Hani sürekli bir şeyler yapabildiğin için güzel bir oyun.
ya ama survival öyle değil işte. Survival'da belli bir yere kadar gelebiliyorsun.
Evet, o yüzden ben şeyi bitirdim mesela. Sade Survival'ı bitirdim.
Evet zaten şeye başladın galiba.
Maze Runner.
Maze Runners. Oh, düşüyordum.
Alayım mı seni Maze Runner'ı?
Bilmem.
Ha, alayım mı? Ha? Alayım mı? Ha?
Bana değil şeye sor. Ne derler onun adına?
Oğlum şuraya gel. Allah kahretsin. Aşağı tarafa bak.
Nedir'e mı diyorsun?
Hey, hepsi beni bekliyor.
Ham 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 ham. Dur geldim.
Oraya kılıçsız gidilmez.
Niye?
Kanka 300 tane yaklaşık şey var ama.
Bak şimdi bak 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 hardcore hardcore değil nasıl olsa rahat ol. Bak şimdi bak iyi izle. Şerefsiz bir tane vuracaktım sana. Olmadı ya.
<laughs> Yalnız kanka çok güzel geliyordu. Gelişte vurdum ben de bir tane.
3 canım vardı zaten düşün yani. Ölmem için hiçbir şey yoktu. Ölmem için hiçbir sebep yoktu. Niye yaşadığım bile belli değildi.
<laughs> Kanka şimdi ben kendime bir tane kılıç yapayım. Tamam mı? Tamam mı güzelim?
Kanka dur bir dakika. Şey sinematik olarak çekiyorum burayı.
Neyi?
Seni! Dıt dıt dıt. Dur bir dakika dönmedi. Heh.
Adam mısın lan? Değilsin işte bak. Ben de bu cevabı bekliyordum. Karar veremedim.
Kanka bir şey soracağım ya. Optifine'den de yakınlaştırıyorsun ya zoomlayıp.
Evet.
Sağa sola hareket ettirirken yavaşlatıyor yani.
Evet.
O Optifine'e özel bir şey mi yoksa Ha.
Optifine özel.
C'ye basınca yani shift'e basmış gibi.
Ben yıldızlara mı gitsem acaba ya? Bunları direkt es geçip.
Kim bilir belki sen de bir gün bir yıldız alabilirsin Doğukan.
Vay DJ Ajdar.
DJ Ajdar. To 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 to.
En sevdiğim. Vink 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 vink.
La kimsiniz la siz?
Ve evet, şu an ölümünü atladı.
Arkadaşlar şu anda <laughs> anılmadı.
Bir kahraman olarak anılacak.
<laughs>
<laughs> Ulaş Demir kimdi lan o? Kanka şuradan bir tane şey kırsana. Buzu kırsana. Su olsun, ben atlayayım oraya. Canım çok az, atlarsam ölürüm.
Kanka bir dakika.
Kanka bir blok buz kıracaksın alt tarafı.
Tutturabileceğim mi?
Su oldu mu?
4 blokluk yaptım senin için.
Bir blok tuttururuz koçum.
Sakın vurma. Vuracak.
<laughs> Vurdu.
<laughs> Vurdu.
<laughs>
Dur kanka.
Kanka ben şunları lootlayayım.
Neyse ya o zaman ne bileyim.
Neyse arkadaşlar, like atma. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkürler. İkinci bölümde bu adadan devam edebiliriz.
Harbi mi?
Aynen yani bir nevi şey ikinci bölümü daha sonra çekeriz. Anladın mı?
Değil mi?
Yo istiyorsan ikinci bölüme şimdi devam edebiliriz.
Yok, ben sana yemeğe gideceğim de.
Ha işte ben de o yüzden dedim.
Eyvallah.
Çünkü senin de benim de şeyim var. Farklı işlerimiz var.
Senin ne işin var?
Benim ayıptır söylemesi Twitter'da takılacağım insanlar var falan diyor. <clears throat> Ayıptır söylemesi sıra arkadaşıma tweet atacağım, o da bana atıyor.
Oo. Oo. Oo.
Çok havalı. Neyse, devamının gelmesi için yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Şerefsiz ya, yemin ederim <laughs> şerefsiz. <laughs> Bay bay.
<laughs> Görüşürüz.
Sen de bay bay diyebilirsin kanka.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz.
Görüşürüz.